Merhaba sevgili Otağ TV izleyicileri, ben Otağ TV muhabiri Kübra Büyükteke. Koronavirüs tedbirleri kapsamında sosyal mesafe ve maske denetimi gerçekleştirildi. Halk pazarlarında bu tedbirlere uyuluyor mu? Şimdi bu sorularımızın cevabını alacağız. Merhaba teyzeciğim, kolay gelsin.
Sağ olasın yeğenim.
Covid-19 tedbirlerine uyuyor musunuz? Nasıl geçiyor bu süreç?
İşte vallahi bu süreç çok zor süreç. Hele bizler için, bizim yaşımız ileride olduğu için daha zor.
Sizin yaşınızdakilerin bu konuda daha tedbirli olması gerekiyor, öyle değil mi?
Tabii, evet.
Peki sizin gibi diğer vatandaşlarımız da bu tedbirlere uyuyor mu sizce?
Bazen uyuyor, bazen uymuyor.
Pazarlarda sosyal mesafe ve maske denetimine uyuluyor mu teyzeciğim sizce?
Vallahi tam duyulmuyor yeğenim, şimdi yalan mı söyleyeyim? Canımız istedi mi takıyor, istemedik mi acık çıkarıveriyor. <laughs> Belamızı bulduk bu maskeyle diye.
Ama tabii geçmesi için de takmamız gerekiyor, öyle değil mi teyzeciğim?
Takmamız gerekiyor da işte biz Türk insanıyız biliyorsun ki fedakarık yani. Canımıza öyle pek tatlı değil.
Merhaba teyzeciğim, nasıl?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl geçiyor bu koronavirüste?
Vallahi işte böyle uğraşıyoruz burada.
Sıcaklarda zor oluyor değil mi maske takmak?
Evet.
Sizce
Zor oluyor ama çıkaramıyor maskeyi.
sağlığımız için çıkarmamamız gerekiyor, öyle değil mi?
Canım evet.
Maske kurallarına pazarda uyuluyor mu teyzeciğim?
Evet. Evet.
Uymamız da gerekiyor sağlığımız için. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil canım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Koronavirüs pazarlarda uyuluyor mu? Bu süreç sizin için nasıl geçti, geçiyor?
Süreç biraz zorlu geçiyor tabii ki de. Maske takmak çok sıkıntılı ama takmamız da gerekiyor. Bunu daha çabuk sürede atlatmamız için takmamız gerekiyor ve bu hafta da uyulduğu görülüyor. Yani önceki haftalarda çok takılmıyordu. Biz de takmıyorduk ama şimdi takıyoruz.
Peki çevrenizdeki vatandaşlar bu sürece uyum sağlıyor mu sizce? Yani
Ya, uyum şöyle sağlanmıyor. Hani, burada yok, hani, burada yok, fazla yok, işte, bulaşmaz, bize o gelmez. Böyle düşündükleri için ama şimdi ciddiyetin farkına vardılar tekrardan artmaya başlayınca, takıyor artık insanlar. Ben bugün gördüm sürekli herkes takıyordu.
Covid-19 süreci nasıl geçiyor sizin için?
Benim için iyi geçiyor. Sıkıntı yok bende.
Covid
Önlemimi alıyorum. Toplumdan uzak oluyorum. Rahatım.
Peki pazarda uyuluyor mu bu sürece? Uyum sağlıyor mu vatandaşlar?
Ya sağlayın da var, sağlamayın da var.
Ya bakar mı var anam ya bakar mı?
He. Bu sen sağlayan da var, sağlamayan da var.
Bir şey desen yanlış anlıyorlar. Bu seçme ayağını kaldırak dedik. Hem temas olmasın dedik. Bir saat sürdü, pazarca geri bıraktırdılar. Hani öyle olsaydı hani daha seçme olanağı biterdi. Kendimiz verirdik. Daha temiz verirdik.
Bu süreç fiyatlarını nasıl etkiledi pazarda? Yani değişti mi?
Çok etkiledi, çok. Ama yapacak bir şey yok.
Pazarcılar duman oldu.
Şimdiki sattığımız mal hep zararına satıyor. Karımız yok.
2,5.
Akşam oldum 1 lira. Alıyorsun 3 liraya, satıyorsun 1 liraya.
Duman olduk abi, duman.
Bunun karı nerede? Hepsi bu kadar diyeceğim ben.
Zararımızı kâra çevirmek için o zaman halkımız da hep birlikte bu koronavirüs tedbirlerine uymamız gerekiyor.
Uymamız zaten, uymazsak zaten bu iş düzelmez ki.
Neyin neresinden canım?
Biz her zaman diyoruz bunu. Bir an evvel bunu uzaklaştıralım.
Beni duymaz o, ergen uşağından sonra kalır.
Tedbirlerimizi alalım tedbirlerimizi. Mesafemizi koruyalım. Maskemizi takalım.
O değişir.
Maske de çözüm değil de en önemli şey hijyen temiz olacağım.
Bin deresi bitti.
Bir de dediğim gibi işte topluluk. Düğün müğün olunca çoğaldı. Düğünden önce bu kadar yoktu.
Evet, emniyet güçlerinin şimdi maske ve sosyal mesafe denetimi başladı. Peki bu pazar noktasında da bu denetimler yeterli mi oluyor mu?
Valla bunlara ceza da yazsan gene vazgeçmezler.
Polis de şeyde, zabıtada da maske yok geliyor. Bana maske tak diyor. Ben yemek yiyorum. Ulan yemek yiyorum diyorum. Maskeni tak diyor. Adam ne dese bizi dövecek. He, bir dayak yemediğimiz kalıyor. Yalnız bu maskenin de bir sorunu çıkar en sonunda bak. Bundan da bir hastalık çıkabilir. He.
Aynı nefesi
Aynı nefes alıp veriyorum, bundan da çıkar. Adam oraya şey diyorsun.
devir daim yapıyor.
Adam domatese 1 lira dedin miydin? Oho ne mesafe kalıyor ne bir şey kalıyor. Domatese 3 lira dedin miydin? 100 metre öteden gidiyorlar. Buna hak olacak bu mesafe niye? Ha, şimdi domatese ben 1 lira diye çağırayım, bak burada 100 kişi var. Ama çağırmadım dedin gittik. Ondan sonra adam tele ne mesafe kalıyor, ne maske kalıyor, ne bir şey kalıyor.
Mesafe tanımıyorlar o zaman.
Ha, ben de kalp hastasıyım. Ben kalpten gideceğim diye buradan.
Bu konuda sizin daha dikkatli olmanız gerekiyor.
Ha, ben dikkatliyim bak, takıyorum bak. Ha, ben dikkatliyim. Maskeyi millet hayrını alıp veriyor bana. Esnaf da diyorum, şaka demeyeyim ha. Ha, bu adam alıyor, o adam alıyor. Hayrına veriyorlar. Alacak para yok ki bende. Devletin verdiği 500 lira aylık. Ne diyeceğim? Emeklilik yok, sigorta yok, bir şey yok.
Ona şükret, o da iyi. Yetecek olmasa niye yeteceğim?
20 kere ameliyat oldum, burada çalışıyorum bak. Pazarda çalışıyorum. Aç kalmamak için. Onlar hep pasavüz abla, mesafe mesafe yok. Bu virüs virüs değil. Bu kimyasal savaş. Ne virüsüymüş ya? Adam atıyor ilacı birbirini kırmak için. Amerika mı atıyor, Rusya mı atıyor, ilacı atıyor işte. Bu şimdi kimyasal savaş bu. Bu ne virüs ne bir şey.
Silahsız savaş.
Ha, şimdiye kadar virüs olsa Türkiye'de adam mı kalırdı?
Dünyada adam mı kalırdı? Evet, teşekkür ederim.
Buradan 5-6 tane polis geldi, alışveriş yaptı. Benim de maske elimdeydi. Tamam mı? Burada tezgahımı şey yapıyordum. Bir sivil polis geldi, üstünde polis yeleği giyili. Takacak zamanı dur dur dedi. Takma dedi. Ben bir poz alayım da öyle tak dedi.
Gökhan koltuğuna dürtüyor mu?
Senin memur ya rahat durun ha. Polis memurları geldi, alışveriş yaptı. Burada hiçbir tanesi yok. Çarşıda görüyorum yok. Yani devletin kurumunun memurunun birçoğunda yok. Yani bu vatandaşın üstünü böyle soğan gibi soymaya, ceza yazmaya ne hakları var? Ya zaten nefes alamaz duruma geldik. Su içemez duruma geldik. Yani ne yapmaya çalışıyorlar? Ha yasaysa adalet başında hepimizin olsun. Hepimiz cezalanalım, hepimiz takalım. Ne yani? Bu vatandaşa, garip vatandaşın üstüne vurgu duvur olmaz ki.
Peki maske takmayan bir kişi ceza yediğinde kaç gün çalışması lazım burada pazarda?
Vallahi o keseceğiz ceza ne diyeyim? Ben burada mesela 2 gün pazara çıkıyorum.
O zaman hepimiz takmıyor çıkarık, hepimiz atar kaldırır, atar hepimiz hiç takmıyor.
300 lira. 300 lira, 300 lira alacağım. Motorumla, arabamla 2 kişi geleceğim.
Bu takıp da ben takmayacaksam, o takıp da ben takıp da takmayacaksa hepimiz kaldırır atar.
300 lira alacağım. Ama kendileri kaç lira ceza kestiğini bilmiyorum.
Maskeye ulaşabiliyor musun?
Vallahi ilk anlar ulaşamadık.
Şu an ulaşabiliyor musun?
Getire veriyor yok. Biz parayla satıyorlar. Burada parayla alıyor. 10 tanesi 5 lira diyorlar. Biz onlardan alıyoruz. Kendimiz yaptık. O an bulamadık. Yetişemedik, alamadık. O an kendimiz hanım terziydi, dikti, yaptı. Ondan sonra da parayla aldık.
Pazarda insanlar maskeye yarısı takıyor, yarısı takmıyor.
Pazarda
Takacaksa hepsi takması lazım, takmayacaksa hepsi bıraksın gitsin. Ölen ölsün, kalan kalsın.
insanlar birbirlerinden çok etkileniyor, değil mi?
Tabii. Mesela sen takıyorsun, ben takmıyorum. Sen takıyorsun da ben niye takmıyorum bu salım? Eğer sen takacaksan ben de takmalıyım bunu.
Evet, sağlığımız için ama hepimizin takması gerekiyor maskeyi.
Onun için de başka bir önemi yok yani. Bir kısmı takıp da bir kısmı takmadıktan sonra bunun hiç anlamı yok. Evet, teşekkür ederim.
Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhabalar, Songül Bulut ben. Buralıyım. Ben de alışverişe geldim.
Nasıl geçiyor, fiyatlar nasıl, Covid alışverişi nasıl etkiledi alışverişlerinizi?
Covid-19 gündemimiz tabii ki burada da etkili oluyor. Fiyatları da etkiliyor. İnsanlar pek fazla dışarı çıkmıyor maalesef. Marketlere gidiyorlar. Fiyatlar da değişiyor yani.
Peki vatandaşlarımız bu Covid-19 tedbirlerine uyuyorlar mı?
Yüksek oranda uymaya çalışıyorlar. Halkımız bilinçlendiriliyor mecburen. Vakalar arttıkça, haberler, gündem daha çok arttıkça artık tamam diyorlar yani bu kesinlikle var. Dikkat etmemiz gerekiyor temizliğimize özellikle, maskemize, dokunduğumuz yerlere falan dikkat. Normalde eldiven takmamız lazım ama
Ama çok sıcak olduğu için Adana sıcaklarında,
mecburen evet çok sıcak, mecburen takıyoruz. Normalde konuşmayı bile etkiliyor.
bu sıcaklarda da sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle sağlığımıza, yediğimize, içtiğimize, aldığımız şeyleri iyice yıkamalıyız. Yani tüm önlemlerimizi almalıyız. El temizliğine dikkat etmeliyiz ve insanlarla tokalaşmak yerine Şap şap öpmek yerine asla yapmayalım yani. Uzak duralım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi alışveriş.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Satışlar nasıl gidiyor?
Normal, idare ediyor.
Sıcaklardan gelen var mı tezgahlara?
Aynen sıcaklardan çok fazla olmuyor ama yine de buna şükür yani.
Sıcaklardan tedbirlere uyabiliyor musunuz, koronavirüs tedbirlerine?
Uymaya çalışıyoruz aynen.
Uymamız da gerekiyor.
Uymamız gerekiyor evet. Maske, mesafe, temizlik kurallarına uyuyoruz.
Peki temizlik kurallarına uyuluyor mu? Vatandaşlarımız bu konuda bilinçli mi?
Ya bilinçli olan da var, olmayan da var. Her türlü insan var yani. Valla poşet olsa iyi ama seçiyorlar, seçeceğiz diyorlar.
Koronavirüs satışları nasıl etkiledi? Tezgahlarda son durum ne?
Tezgahlarda birazcık tabii ki etkiledi. Millet gelemiyor. Yaşlılar falan. Etkiledi, mutlaka etkiledi.
Peki vatandaşlarımız temizliğe dikkat ediyor mu? Nasıl oluyor bu alışverişlerinizde? Hijyenik kurallarına dikkat ediliyor mu?
Tabii tabii biz ediyoruz. Elimizden geldiği kadar maske, eldiven falan kullanıyoruz, şey yapıyoruz.
Vatandaşlarımız bu konuda bilinçli mi peki?
Vatandaşlarımızda hepsinde yok. Uygulamıyor. Maske takmadan geliyorlar.
Maske takılması gerekiyor, değil mi?
Mutlaka mutlaka maske takmaları lazım. Buraya gelirken kalabalık burası.
Peki buradan vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz bu konuda?
Vatandaşlarımız gelirken pazara maskesini taksın, eldivenini, uysunlar devletin şeylerine, koronavirüs şeylerine uysunlar.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nasıl gidiyor Covid-19 sıcakta?
Vallahi zor zor.
Peki halkımız uyuyor mu sizce bu maskelere?
Genelde uyuyorlar.
Uymalı.
Uyuyorlar, genelde uyuyorlar.
Ne aldık tezgahtan bugün? Nasıl alışveriş?
Her şeyden aldık işte. Portakal, domates, biber. Normal, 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 yani normal.
Fiyatlar nasıl peki? Peki teşekkür ederiz.
Kozan için normal. Hangi televizyondan siz?
OTA, yerel televizyon.
Yerel Kozan'ın televizyonu değil mi? Ben Eskişehirliyim de ondan sordum.
İyi günler, kolay.
Kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkür.
Teşekkür ederiz.
Covid-19 pazar fiyatlarını, tezgahları nasıl etkiledi?
Yani tezgahlarda hani etkileyen bir şey yok. Normal fiyatlarımız devam ediyor.
Burada görüyorum 1,5 lira galiba kilosu. Geçen sene oranla nasıl peki fiyat?
Geçen sene de aynıydı bu şey. Yani bu vakitlerde yine aynı 1,5. Gerçi 2-2,5 öyle gidiyordu. Hani bu sene biraz daha 500 kuruş, 50 kuruş falan daha aşağı.
Aşağı Covid'den dolayı 50 kuruş daha aşağı düştü.
Aşağı evet. Yüksel Kaya. Şu anda genelde marketleri tercih ediyorlar.
Covid'den dolayı marketleri.
Bu insanlara pazara gelen az. Ya sıcaktan şimdi akşamüstü biraz oluyor ama bu kadar değil yani.
Sıcak.
İlla ki etkiliyor. Şimdi böyle pick-up'lar var. Semt semt dolaşıyorlar. Her mahallenin kendi şeyi var. Onun için 50 kuruş fazla veririm diyor insanlar. Pazara gelmeyenler çok yani.
Akşam saatlerinde daha yoğun oluyor.
Akşam işte 2'den 5'ten sonra diyeyim biraz yoğunluk oluyor. Ama onun haricinde pazar böyle.
Pazarcıyı hiç kimse etkilemez. Ne sıcak etkiler ne korona etkiler. Çünkü o koronanın o yasaklı günlerde bile pazarcı aynı pazarlarına çıktı. Satışlar devam. Çünkü yiyici madde. Korona da olsa hasta da olsa o mutfakta şey kaynayacak. Kesin biçecek, yenilecek yani. Onun için vatandaş o boğazını doyurmak zorunda.
Maskeyle anlaşabiliyor musunuz? Nasıl?
Maskeyle mi? Ha, maskeyle niye alıştık? <laughs> Alıştık yani. Şimdi şöyle. Artık zor da gelmiyor yani. Zor da gelmiyor yalnız isteğimiz bir an önce yani bu şeyden kurtulak yani.
Herkes takar.
Bir anda kurtulak yani. Ben şunu istiyorum yani. Şimdi o camilerde toplu bir arada gerek, düğünlerde ondan sonra <clears throat> bir eski günleri özlüyor yani. Pazar mazar değil yani. Yoksa gerçekten insanlar çok seyrek geliyor. Korkuyor yani, biliyor musun? Korkuyor. Bilhassa korkanların çokları da yaşlı insanlar. Yaşlı insanlar korkuyor. Niye? Acaba birilerine de ben de bana yakalanmışım da haberim yok. Birilerine bulaşır da yani babamda kalırım diye yani o şekilde. Şimdi biz de zaten artık yaşlandık da devam ettiriyoruz yani. Devam ettiriyoruz. Evet. <laughs> Yaklaşık 40 yıllık pazarın en eski esnaflarından biriyim ben. Az zamanda 77 yılında başladım. Şükürler olsun. Devam ediyoruz.
Emeklilik yaklaştı.
Ha?
Var mı emeklilik?
Yok abi, millete zaten şu anda biz emekliyiz. Hem de çalışıyoruz. Yani gücümüz yeten kadar inşallah devam ettireceğiz yani.
Kolay gelsin inşallah.
Abi teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Merhabalar.
Satış nasıl gidiyor? Alışveriş nasıl gidiyor?
Alışveriş her şeye ateş pahası.
Ne alıyoruz?
Hükümetimize şeftali alıyor kardeş.
Ne alıyoruz? Şeftali.
Avrat evde konserve yapacağım diyor. Yapacak bir şey yok. Kaç lira baba şeftali? 4 lira. Ne halledecek?
Geçen seneye oranla nasıl fiyatlar sizce?
Geçen sene daha berbattı. Bu sene gene virüs nedeniyle biraz şey yaptı, düştü.
Virüs tezgahları çok etkiledi.
Bildiğin gibi der bacım. Virüs herkese etkiliyor. Mahmut Bey, virüs seni de etkilemişe benziyor.
Aynen etkiledi.
Yani aslında bu Covid-19 hükümetimizin de dediği gibi Eylül ayı yeniden patlayacak dedi. Yine patladı. Yani bakıyorum Hayat Eve Sığar programında çok ciddi sonuçlara ulaşıyoruz. Yani biraz vatandaşımız buna dikkat etmesi lazım. Öncelikle Sayın Kaymakamımız, Emniyet Amirimiz, Belediye Başkanımız da maske dağıtımına biraz daha Özverili yaklaşmaları lazım.
Herkes parayla ulaşamıyor sanırım.
Tabii ki, tabii ki ulaşamıyor. Ben mesela ne yapıyorum? Kendi mahallemde maske dağıtıyorum. Sağ olsun Adana'dan yatırımcı bir arkadaşımız gönderiyor. Ondan da Allah razı olsun. Yani biz ücretli olarak dağıtmıyoruz. Ama şu an maskeyi ücretli alabileceğimiz bir yerde temin edemiyoruz. Yok yani. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Vallahi pek normal yani, pek de etkilenmiyor. Normal gene gelen müşteriler geliyor yani.
Geçen seneye göre fiyatlar nasıl?
Vallahi geçen seneye göre şu anda fiyatlar uygun. Yani domates falan bugün uygun yani.
Vatandaşlarımız peki tedbirlere uyuyor mu? Hijyen tedbirlerine nasıl oluyor?
Yani %80-90 uyuyor. Yani şimdi artık ciddiyetini anladık. Yani pazarcılar da olarak, gelen müşteriler de olarak yani herkes uymaya çalışıyor en azından yani. Mesela normalde maskemizi falan takıyoruz. Yalnız böyle yemek yerken, çay içerken falan mecburen çıkar diyorsun yani o geçici olarak yani. Ama genel olarak uyum yani var.
Peki sosyal mesafeye dikkat ediliyor mu pazar içerisinde?
Tabii mesela şimdi senden benim aram nereden baksan 1,5 metre. Yani 1 metre tezgah zaten kasada atıyoruz. 1,5 metre rahat arası var yani.
Peki pazar hangi saatlerde daha yoğun oluyor? Yoğun olduğu zamanlarda bu mesafe korunuyor mu?
Ya şimdi pazar, cuma günü, pazar günü falan biraz tabii yoğunluk oluyor. Köyden falan da gelenler oluyor. Yayladan, köyden. Çarşamba, pazartesi biraz tabii ora mahalle pazar olduğu için düşük oluyor yani. Akşam üzeri falan oluyor orada. Akşama doğru oluyor. Burada genelde yoğunluk var yani akşama kadar. Yani sabahtan akşama kadar var. Cuma günü, pazar günü oluyor. Yani bugünlerde oluyor.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Oldu, güle güle, sağ olun.
Merhaba amca, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun bacım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Koronavirüs satışlarınızı nasıl etkiledi? Var mı değişiklik satışlarda?
Vallahi değişik, biraz zayıf yani. Satışlar bayağı bir zayıf. Geçen sene ben iki araba satıyordum bu zamanlarda. Şimdi az satıyorum. Şu anda bir araba sattığımda 500 milyon kalıyor. O zaman 1 milyar ne kalıyordu? Ama şu an bayağı düştü. Bunu da çıkarayım, biraz hava sıcak. Evet, öyle oldu yani. Karpuz satışlarımız güzel yani. Gene de memnunuz yani, biz Allah'a şükür memnunuz. Virüs etkiliyor ama memnunuz. Virüse karşı da birebir herkes karpuz yemeli. Ben bunu tavsiye ediyorum. Bunu da bizzat duyurun. Yani arkadaşlar bir alan iki alsın, iki alan dört alsın yani. Mümkün olduğu kadar karpuzu fazla alıp yani suyunu her gün sıkıp sıkıp içsinler yani virüse karşı. Birebir etkili yani.
Ne?
Ne kadar bir karpuzun fiyatı?
Fiyat 3 lira, ikisi 5 lira. Bak bunun tanesi 5 diyor ama 4,5 gene sayıyorum ben. Millet yesin diye, alsın diye. Herkese hitap etsin yani. O yüzden bak şu koca karpuz yani iki tanesi 5 lira bak. O kadar ucuz satıyorum bak. Bir de lezzetine bakar mısın ablam? Çıkart maskeni. Bir parça ikram edeyim. Bak şu lezzet nerede var? Bir bak bana yani. Ha, yani bak Mahmud'um sana da ikram edeyim mi kameracı olarak? Şöyle kardeşim virüse karşı yani birebir yani. Bunu herkese tavsiye et. Bu karpuz nereden geliyor biliyor musun? Salbaş Karahisarlı'dan, Osman'dan, Cırık Osman abimin karpuzu yani oradan getiriyor. Salbaş Karahisarlı var ya oradan. Yani gerçekten de bir daha bakabilirsin ablam.
Teşekkür ederim, yeterli.
Virüse karşı çok etkili yani. Maske takıyor. Herkes şuna bak. Herkes kurallara uyuyor. Allah'a hamdolsun. Allah'ın kurallarına uymasalar da maske kurallarına birebir uyuyorlar. O yönden iyi yani halk. Yani memnun yani. Sıkıntı yok. Yani bu halka yani yönlendir. Neye yönlendirirsen ona gitmeye yani hazır yani. Her türlü giderler yani. Ona gidemezler. O biraz sıkar yani. Ama Yunan saldırırsa Allah'ın izniyle oradalar. Bak gençler bak hazır yani. Ha onları çek. Yunanistan saldırdığında biz hemen gitmeye hazırız yani. Ekibim burada.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nasıl gidiyor koronavirüste alışverişler?
Şu an normal ama halkımızın buna çok dikkat etmesi lazım. Bazıları es geçiyor. Bu koronaya tutunan arkadaşlarımız da gayet zor günler yaşıyor. Bunlarla diğer maske takmayan arkadaşlarımızın maske takmasını istiyoruz. Çünkü sağlıklı kişiler de hasta ederler, kendilerine ya çevrelerini de üzerler. Bu
Bu konuda çevrenizdeki insanlar uyuyor mu peki? Çevrenizdeki insanlar tedbirlere.
çevremizdeki uyuyor bazı arkadaşlarımız uyuyor, uymayanlar da var, onları da uyarıyoruz yani.
Peki pazardaki bu durumdan memnun musunuz? Pazardaki halk tedbirlere uyuyor mu?
Pazarda arkadaşlarımızın çoğu uyuyor, uymayanlar da oluyor tabii ki işlerinde nefes darlığı olanlar, astım olanlar. Fazla durduğu zaman maskeyle rahatsız oluyor haliyle yani.
Peki maskeye kolay erişebiliyor musunuz? Nasıl tedarik ediyorsunuz maskenizi?
Eczanelerden alıyoruz, bazı alışveriş merkezlerinde satıyorlar. Çok da kolay ulaşıyoruz yani, zorluk çekmiyoruz.
Korona kadar bu sıcakta çatlıyoruz. Büyüklerimiz bizi hiç dinlemiyor. Şunlara birer tane vantilatör taksalar hem halkımız serinlese hem biz serinlesek daha iyi değil mi? He? Daha güzel olur. Korona kadar yani yanıyoruz, yanıyoruz, pişiyoruz.
Sıcaklarda maske takmak daha zor oluyor, öyle mi?
Korunmak için daha kötü. Hastalandık hep yani kalbimiz çarpıyor böyle.
Birer tane vantilatör istiyoruz buraya. Büyüklerimize sesleniyoruz yani. Teşekkür ederiz. Hı.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Sağ ol canım.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Koronavirüs döneminde satışlar nasıl gidiyor?
Valla satışlar %50 düşük yani.
Geçen sene oranla.
Tabii canım, %50 düşük. O konuda çok zayıf. Yani şu anda insanlarımız birçoğu dışarı çıkmaya korkuyor. Hem havanın çok aşırı sıcak olmasından dolayı. Yani bir de ne kadar olsa insanlar birbirle temas etmeye, konuşmaya. Biz bile kendi şahsi arkadaşım mesela arkadaşımız bir araya gelmiyoruz. Normalde oturuyoruz, muhabbet ediyoruz ama insanlar korkuyor artık.
Peki halkımız bu konuda bilinçli mi? Pazarlarda uyuluyor mu?
Bilinçli de bilinçli olmayan da var. Bilinçli olup uygulamayan da var. O konuda yani ne desek boş. Kendine kalmış bir şey artık. Ne kadar olduğunu kendi de çok iyi biliyor. Ama halkımızdan biz diyoruz ki rica ediyoruz. Yani ne olursa olsun kendi sağlığın için ve çoluğumuzun çocuğunun sağlığı için uygulamamız gereken ne gerekiyorsa onu yapmamız lazım. Ve onları yapmalarını isteriz yani.
Peki halk daha çok pazarları mı tercih ediyor, marketleri mi bu süreçte?
Valla şu anda %80'i marketleri tercih ediyor. Pazara pek girmeyi tercih etmiyor. Hava aşırı sıcak, markete vardığıyla direktmen girip çıkıyor. Onun için de sıkıntımız yani büyük. O konuda çok.
Peki maske dağıtımı yapılıyor mu? Maskeyi nasıl tedarik ediyorsunuz?
Valla önce yapılıyordu. Şu anda da önce yapılıyordu. Şu anda da kendimiz satın alıyoruz.
Kolay ulaşabiliyor musunuz maskeye?
Şu anda kolay ulaşıyoruz. Arada da satıyorlar mesela. Varıyoruz, her yerde var. Bakkallarda, markette, eczanelerde. Yani aradığın zaman bulabiliyorsun. Önce bulunmuyordu ama şu anda bulunuyor.
Ne kadar alıyorsunuz bir maskeyi?
Mesela şu anda burada 10 tanesini 5 liraya diyor. 50 kuruşa gelmiş oluyor. Bakkallara vardığın zaman 1 lira.
Sizce peki herkes ulaşabiliyor mu maskeye? Alabiliyor mu herkes maskeyi?
Valla ulaşıyordur ya. Çünkü %80, %90'ı ulaşıyor. Yani ulaşmak isteyen herkes ulaşır ona. Ya ulaşmasa dahi kendi eliyle yapar. Ama biraz da bizim diyorum ya, Türk milleti biraz da pasife davrandığı için gönlü olursa yapıyor.
Peki buradan tekrar vatandaşlarımıza Covid-19 tedbirleri hakkında neler söylemek istersin?
Ya ben tek diyeceğim şey şu: kendi çoluğumuzun çocuğumuzun sağlığı için, kendi sağlığımız için arkadaşlar lütfen gereken kurallara uyalım ve sağlığımız için ve Türkiye Cumhuriyeti halkı için, Türkiye Cumhuriyeti için elimizden gelen her şeyi yapalım.